Bebeği kucağa alma, alışır. Bu cümleyi mutlaka duymuşsunuzdur, değil mi? Ama bilimsel gerçekler tam tersini söylüyor. Bebekler kucağa alınmak için yaratılmıştır.
I am lost in a rainbow. Now the rainbow is gone. I am lost.
Çünkü kucak bebeğin ilk güvenli limanıdır. Ten teması ve sarılmak stres hormonunu düşürür, sakinleştirir ve beyin gelişimini destekleyen oksitosin salgısını arttırır. Kucağa alınan bebek daha iyi uyur, ağrılarla daha kolay baş eder ve anne babasıyla güçlü bir bağ kurar. Kısacası kucağa alışmak değil, sevgiye güvenmek denir buna. Bu güvenle büyüyen çocuk ileride daha bağımsız ve özgüvenli olur.